Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âgıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Allahümme inna nes'eluke bi nuri vechillahil azim. Ellezî mela'a erkâni arşillâhil azîm <clears throat> ve kâmet bihi avâlimillâhil azîm. En tusalli alâ seyyidina Muhammedin zil kadril azîm ve alâ âli ve ashâbi nebiyyillâhil azîm. Bi kadri azameti zâtillâhil azîm fi kulli lemhatin ve nefesin adede mâ fi ilmillâhil azîm. Salaten daimeten bidevamillahil azim. Tazimen lihakkike ya Mevlana ve seyyidina Muhammedun ya zel hulukil azim. Allahümme ve salli ve sellim ve barik aleyhi ve ala alihi ve ashabihi mislu dalik ya Rabbel alemin. Değerli kardeşlerim, bugün İmam Malik Hazretlerinin bir hatırasıyla sohbete başlıyoruz. Hazreti İmam'ı vefatından sonra dostlarından birisi rüyada görmüş. İmam Malik Hazretleri, Maliki mezhebinin imamı, Allah şefaatine nail etsin. Ve demiş ki rüyada, ya imam, nasıl muamele gördünüz huzur Rabbul Aleminde? Hazreti İmam, zannımızdan çok âlâ muamele gördük. Lakin size iki vasiyetim vardır demiş rüyada. Bunları tutasınız. Birincisi Cenab-ı Hak hakkında hüsnü zannınız olsun. İkincisi de tezkiye-i nefse çok önem verin demiş. İki şey. Cenab-ı Hak hakkında hüsnü zannınız olsun. Yani bir müminin günahı yerleri gökleri doldursa gene de Allah'ın rahmetinden ümidini kesmeyecek. Allah'ın rahmetinden ümit kesmek en büyük günahtır.
Bazı insanlar konuştuğu zaman hep kötüyü görürler ve hep azaptan bahsederler, cehennemden bahsederler. Neredeyse bütün mahluku cehenneme koymaktan farklı bir zevk alırlar. Bu doğru değil. Büyüklerden birisini zemmetmiş birisi, Cenab-ı Hakk'ın hep azap tarafından konuşmuş. O da ona bir mektup yazmış. Demiş ki, yahu Allah azizün züntikam ama gafurur rahimdir aynı zamanda. Tövbe edenlerin tövbesini kabul eder ve sever. Peygamberimizin öğrettiği duada Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni var. Allah'ım sen affedicisin, kerimsin, affetmeyi de seversin. Beni de affet. Dolayısıyla yani sen istiyorsun ki Allah gafur olmasın, rahim olmasın, settar olmasın, vedud olmasın mı demek istiyorsun diye mektup yazmış. Kulların günahı olacak ki Cenab-ı Hak affedecek. Bu günah işleyelim manasına değil. Hiç günah işlemeseydiniz sizi yok ederdim. Günah işleyip tövbe eden bir kavim yaratırdım diyor Cenab-ı Hak. Niye affedecekti Cenab-ı Hak kusurlar küsürler olmasaydı? Ama Cenab-ı Hakk'ın tevvab sıfatı var, gafur sıfatı var, gaffar sıfatı var. Kulların günahı olacak. Olur. Günahsız kim var? Ehl-i sünnet itikadı. Peygamberler masumdur. Onun dışında evliyanın bile ayağı kayabilir. Kayabilir. Ama Cenab-ı Hak onları muhafaza eder. Kur'an-ı Kerim'de enbiyanın bile neredeyse eğer Cenab-ı Hakk'ın özel korumasında olmasa evliya, enbiyanın bile ayağının kayma ihtimali beliriyor. Ne diyor Sure-i Yusuf'ta? Geçen kışı beraber Sure-i Yusuf'u anlattık sizinle. Züleyha kapıları kapadı, haydi gel dedi. Genç ve güzel bir kadın. Yusuf Aleyhisselam da hayatının baharında, en gençlik çağında. Ve lagat hemmet bihi ve hemme biha. Yani Züleyha Yusuf'a yöneldi. Eğer levla en ra'a burhana Rabbi, Rabbinin mededi inayeti olmasaydı Yusuf da Züleyha'ya yönelecekti diyor Kur'an-ı Kerim. Kolay değil. Ama Cenab-ı Hak peygamberleri sıyanet ettiği için peygamberler oraya düşmüyor. Cenab-ı Hak muhafaza ediyor.
Dolayısıyla Cenab-ı Hak hakkında hüsnü zan edin. Ne kadar günahınız olursa olsun, Adem'den kıyamete kadar işlenmiş ne kadar günah varsa hepsi senin olsa, gene de Allah'ın rahmetinden ümidini kesme. İnşallah Rabbim affederdi. Bu bir. İkincisi, bu çok önemlidir. Epey zamandır buradan konuşuyoruz. Tezkiye-i nefse dikkat edin demiş. Yani nefsinizi kötülüklerinden, ahlak-ı rezilesinden temizlemeye gayret edin. Cehaletten ilme gelin. Varlıktan, benlikten tevazuğa, yokluğa, inkisara gelin. Velhasıl Cenab-ı Hakk'a karşı ben diyenlerden olmayın. Ne edin edin nefsinizi ahlak-ı rezileden kurtarmaya çalışın demiş. Hazreti İmam da, yani sohbetini yaptığımız İmam Osman Bedrettin Erzurumi Hazretleri şöyle demiş mübarek: Ey salik, Hazreti İmam hüsnü zan edin Cenab-ı Hak hakkında diyor ama bazıları Allah kerimdir deyip sırt üstü yatıyor. Her türlü seyyiatı işliyor. Bir şey demeye kalksan Allah affeder diyor. Affet Allah'ım diyor. Husn-ı zan amel ile beraber olursa makbuldür. Evet, hüsnü zan edeceksin ama bir taraftan da gücün yettiği kadar iyi ameller yapmaya gayret edeceksin. Elinden geldiği kadar. Bu elinden geldiğinin de bir ölçüsü yok. Yapamayacağımız bir ameli Cenab-ı Hak haşa emretmez. Yapacağım, yapamayacağımız bir ameli Peygamber emretmez. Yapacaklarımız emrolunmuştur. Peygamberimiz de yapmış ve ondan sonra emretmiştir. Tezkiye-i nefs ise öyle ben sütten çıkmış ak kaşığım demekle nefis terbiye olmaz. Ben büyüğüm demekle, ben alayım, ben diğerlerinden üstünüm demekle olmaz. Bu gibi nefsani şeylerden kurtarıp haşa ki nefisten kuru benlikle kurtulmak mümkün değildir. Hakikatte müzekki nüfus Hazreti Hak'tır. Yani nefsin hilelerinden kurtulmuş olan ancak Hak'tır. Onun dışında, Hakk'ın dışında her şeye nefsin hilesi girer. Ama bir de mürebbi kamildir. Yani nefsini tam terbiye etmiş yiğitler. Feleğin çemberinden geçmiş. Şimdi namazda okudu İbrahim hocamız. Ne dedi? Ya eyyetühen nefsül mutmainne. Ey mutmain olan nefis. İrci'i ila rabbik radiyeten. Rabbına dön, Rabbinden razı olarak. O da kafi değil, mardiyeten. O da senden razı olarak. Allah kulundan, kul da Rabbisinden razı olmuş olarak dön. O da yetmedi. Fedhuli fi ibadi. Kulum dediklerin arasına gir. Kulların arasına değil, kullarımın arasına gir.
Vasbir nefsek ma'allezine yed'une rabbehum bil gadati vel aşi. Nefsinizi Allah'a hakikaten kul olmuş. Kur'an-ı Kerim'de ve ibadur rahmanillezine yemşûne alel ardı hevnen dediği, Allah'ın kulum dediği, kulluğa kabul ettiği insanların arasına karış. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde emrediyorlar ki اَنَّاسُ كَمُعَادِنِ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ. İnsanlar altın ve gümüş madenleri gibidir. Diğer madenleri zikretmiyor. Neden onları zikrediyor? Ben Hazreti Hüdayi'nin bir eserinde okudum. İnşallah o eser basılacak. Diyor ki altın toprağın altında on sekiz otuz altı bin sene bekledikten sonra altına dönüşüyor. otuz altı bin sene sabır. Gümüş ise on sekiz bin sene, altının yarısı. Diğer madenleri zikretmiyor. on sekiz bin sene bekledikten sonra gümüşe dönüşüyor. Bundan dolayı altın gümüşten daha kıymetlidir. Kainat Allah'ın aziz sıfatına mazhar olduğundan dolayı kainat altınla idare ediliyor şu anda. Milletlerin itibarını altın tayin ediyor. Peki, Evliyaullah'tan birisi kuyumcunun önüne varmış, bakmış cemaat toplanmış. Orada çok cazip bir bilezik var, ona bakıyorlar. Ayağındaki ayakkabı ile millet dağıldıktan sonra o da varmış, niye bakıyorlar diye bakayım derken Cenab-ı Hak perdeleri kaldırmış, bakmış ayağındaki çarıkla kuyumcunun vitrinindeki altın konuşuyorlar. Ayağındaki çarık ona diyor ki yahu sen nasıl bir varlıksın ki bütün insanlar gelip geçen hep sana bakıyor. Nereden geldin buraya? O da ona cevap veriyor. Ben diyor toprağın altında diğer madenlere karışmış vaziyetteydim. Toprağın altından çıkarılıyor altın. Binde kaç derecesi varsa ayırıyorlar. Beni oradan uzmanları çıkardılar. E birisi çıkarmasaydı kendi kendine çıkabilir miydi? Şimdi diyorlar ya, mürşide ne gerek var canım? Benim aklım yok mu? Ben de yolumu bulur tutar giderim. Kur'an'ı ben de okurum, ben de anlarım. Tutar yolumu giderim. E ilaç alırken niye doktora gidiyorsun? O zaman ilacını al git. Eczacıya versen gitmez, vermez sana ilaç. Verse de doğru veremez. Yani her iş uzmanından alınmalı. Kur'an-ı Kerim ehline diyor, her işin bir ehli vardır. Özellikle gönül işi, kalp işi, maneviyat işi, öyle elimi kolumu sallayarak giderim demekle gidilecek bir yol değildir. Yum gözünü vücut iklimine bak, gideceğin yol senden sana gideceksin. Dediğimi iyi anlayın. Özellikle gençlere söylüyorum. Maneviyat, tasavvuf senden sana seyri seferdir. Sen kendi vücudunda bir yolculuğa çıkacaksın, ucu bucağı yok. Miraç da onun içerisinde. Nasıl gideceksin? Evvela dışarıya gözünü yumacaksın. Yumduğun zaman karanlığın içerisindesin.
O uçsuz bucaksız gönül dünyasında muhakkak ucu bucağı olmayan o yolları bilen, o yollardan geçmiş birisinin tarifine ihtiyacın var. O da aynen onun gibidir. Altın diyor ki beni toprağın altından çıkardılar. Sonra ateşte analiz yaptılar. Yabancı maddelerden ayrıldılar. Bu vücutta ahlak-ı zemime de var, ahlak-ı hamide de var. Zulmani hicaplar da var. Yuvarlak hesap söylüyor tasavvuf erbabı. Diyor ki yetmiş bin zulmani hicap var, yetmiş bin de nurani hicap var. Bir mümin tezkiye-i nefis yapmış olabilmesi için hiç olmazsa hiç olmazsa zulmani perdelerden geçmesi lazım. Nefsin arzularının Allah'ın arzusu haline dönüşmesi lazım. Burada sizinle birkaç defa okudum. O hadis çok önemlidir. Buhari Şerif ve Müslim-i Şerif'te ikisinde de var bu hadis-i şerif. Efendimiz buyuruyor ki la yu'minu ahadukum hatta yekune hevahu tebaan lima ci'tu bi. Sizden biriniz zin nefsinin arzuları benim Allah'tan getirdiğime harfiyen uymadıkça Allah'a tam iman etmiş olamazsınız buyuruyor Peygamber Efendimiz. Çok veciz, çok manalı ama çok da korkulacak bir hadis-i şerif. Arzularınız Allah'ın arzusu olacak. Arzularınız Resulullah'ın arzusu olacak. Arzularınız Evliyaullah'ın arzusu olacak. İşte o zaman tam inanmış olursunuz. E ne zaman olur bu? Nefis tam terbiye olduktan sonra. Devam ediyor altın. Diyor ki yabancı maddelerden ayrıldılar, ayrıldılar, saf altın haline getirdiler. Saf altın haline getirdikten sonra bir kuyumcu rastgele piyasadan kaçak altın alıp onu işleyemez. Normalde. Kanunlara muhaliftir. Nereden alır? Devletin damgasını yemiş altın olacak. Darphaneden alacak. Kalıp kalıp gelir altınlar. Devlet üzerine damgasını basar. Damgasını at bastı mı tedavüle çıkar. Cenab-ı Hak da kuluna hâdâ abdi diyecek. Öyle kulları var ki inne lillahi ibaden, elhamdülillah ibaden demiş. Abden buyurmamış. Abden deseydi bir tane olurdu yeryüzünde. Bir tane olurdu. Ama ibaden buyurmuş. Ya ibadur Rahman demiş Kur'an-ı Kerim'de de. Rahman'ın kulları demiş. Kulu dememiş bir tane. Kulları demiş. Men nazara ileyhim nazreten vahideten saide saadeten la yeşka ba'dehu ebeden. Allah'ın öyle kulları var ki onların yüzüne bir kere bakan ebediyen said olur. Bir daha da şaki olmaz diyor. Böyle olanlar vardır. Allah şefaatlerine nail etsin. Bizi de onların kervanına bağışlasın.
Hakka muhalif olan devamında çarıkla konuşuyorlar ya. Devamında diyor ki onunla da kalmadık. Devlet damgasını bastı, tedavüle çıktım, bir de ustanın eline verdiler. Usta beni güzel bir işledi, buraya getirdi, şimdi onun için bana bakıyorlar. Usta işledi. Onun için ne diyor Niyazi Mısri? Mürşidi olmayanların bildikleri güman imiş. Mürşid gerektir, gerektir bildire, hakkı sana hakkal yakin. Mürşidi olmayanların bildikleri güman imiş. Ama mürşidi kamil olanın da yolu gayet asan imiş. Niye? Yolu biliyor. Yolu bilmeyen adam perişan olur. Yolu bilen adam elini kolunu sallayarak geçer gider. Cenab-ı Hak bizi onlara bağışlasın. Mübarek demiş ki bu nefsin tezkiyesine nedendir Müslümanlar? Laubali davranırlar, dikkat etmezler, mühimsemezler, rağbet edenler de sıdkı sebat ile işlerini başa götürmezler. Bir kısmı da dönerler işte sağda solda bazen yolumuza rehber olan, konuştuğu zaman yolumuzu aydınlatan var. Onları görünce hele bir gayret edeyim derler ama ikinci gün başka biri tutar elinden götürür başka bir yere. Unutur gider orayı. Çünkü insan nerede bulunursa o ortama uyacak istidadı var insanoğlunun. Hadis-i şerifte bunun için şöyle emredilmiştir. Ben bunun hadis-i şerif olduğunu hem burada duydum hem de Müzekkin Nüfus'ta görünce, Müzekkin Nüfus'ta değil, Keşfül Hafa'da, yoksa bir evliya kelamı zannediyordum. Anlaması da biraz zordur. Vücuduke zembün la yugasu zembün ahar. Aleyhi zembün ahar. Senin vücudun, varlığın bir günahtır ki hiçbir günahla mukayese kabul etmez. Var olmayan günah işlemez. Biz tasavvufa ilk intisap edeceğimiz zaman işte Efendi Hazretleri'nin huzuruna vardık, ders alanlar beri gelsin dediler. Yaklaştık. Hangi mürşide gidersen git vereceği ilk şey istiğfardır. İstiğfar okuyacağız. Ama buyurdu ki hangi bir günahımıza istiğfar okuyacağız? Günahın sınırı yok ki. Bin bir çeşit günah var. Buyurdu ki günahın kökü ikidir. Biri gaflet, biri de varlık. Gafil olmayan günah işlemez. Günah işleyenler Allah'ı unuturlar. Unutmadım deseler de unuturlar. İkincisi, var olmayan günah işlemez. Dolayısıyla varlığımızı hak varlığımızda, varlığında ifna etmeye mecburuz. Kur'an-ı Kerim ne diyor? Sıbgatallah, Allah'ın boyası. Ve men ahsenu minallahi sıbga ve nahnu lehu abidun. Allah'ın boyasından daha güzel hiçbir boya yoktur. Diğer boyalar Mevlana'nın işte tilki boyasına benzetir. Diyor ki Hazreti Mevlana, tilki hırsızlığa gitmiş. Fakat suçüstü yakalanacağı zaman kaçmış. Bir pencereden atladığı gibi boyacının Şeyine düşmüş, kavanozuna. Oradan öbür kavanoza, öbür kavanoza derken bin bir renkle öbür pencereden şeyi kurtarmış postu, çıkmış ormana. Güneş de vurunca boyalar parlamaya başlamış. Diyor ki arslan bakmış, yürüyüşü bizim telki tilkiye benziyor ama bu nereden geldi demiş ya. Kimsin sen arkadaş? Tanımadın mı demiş, ben ormanların yeni padişahıyım. Vallahi yürüyüşün bizim tel, tilkiye benziyor ama demiş bir şey diyemem sen. Şimdi padişahım diyorsun. Efendim neyse bir müddet tilki padişahlık yapmış, yapmış ama bir gün ormana çıktığında yağmur bastırınca boyaları dökülmüş. Boyaları dökülünce postu da meydana çıkmış. Arslan beynine bir pençe atmış. Demiş senin tilki olduğunu tanımıştım, her halinden belliydi ama ne yapalım ki rengin değişmişti. Öyle boya ile arslan olmaz. Hazreti Mevlana diyor, eline tahta kılınç almışsın, yiğitlerin meydanına çıkmışsın. Karşına çelikten bir kılıç alan çıkarsa ne yapacaksın peki o zaman? Kendi kendine evliya süsü veriyorsun. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, Ebgadul huluk ilallahi teala men kâne sevbahu thiyâbel enbiya ve ameluhu amelel cebbarin. Allah'ın en sevmediği insan kıyafeti evliyaya benzer, dışı. Ama ahlakı zalimlere benzer, gafillere, cahillere benzer. Kıyafetle bu iş olmuyor, kıyafetle dervişlik olmuyor. Bir Müslümanın kıyafetinin de elbette Müslümanlara benzemesi lazım. Bazıları adeta Müslümanlığı protesto eder gibi kıyafetler düzüyorlar. Allah esirgesin. Hadis-i şerifte varlığın bir günahtır ki hiçbir günahla kıyas kabul etmez buyurulduktan sonra başka bir hadis-i şerifte de şöyle emrediliyor. Büyük cihattan küçük cihada geldik. Ne zaman? Mute'den döndükten sonra. Mute, Medine-i Münevvere'ye beş yüz kilometre. Yaya gittiler, yaya döndüler. Canları çıktı sahabenin. Ama terleri kurumadan Peygamberimiz küçük cihattan büyük cihada geldik dedi. Sahabe-i güzin dediler ki kurban olayım ya Resulallah, nasıl gidip geldiğimizi sen biliyorsun. Efendimiz gene de buyurdu ki evet, o göz, sizin gördüğünüz cihat küçük cihattır. Düşmanla göğüs göğüse vuruşmak küçük cihattır. Büyük cihat insanın kendi nefsiyle savaşmasıdır. O da bir gün beş gün değil. وَعْبُدْ رَبَّكَ hatta ye'tiyekel yakin. Son nefese kadar bir an gaflete düşmeden nefs ile cihada devam. Ama sonu çok sanlı şanlı bir zafer olacak. Cenab-ı Hak cümlemizi o zafere ulaştırsın.
Enfüsle olan mücahedeye cihad-ı ekber, küffar ile olan mücahedeye de cihad-ı asgar tabir buyurmuş. Küçük cihad demiş sevgili Peygamberimiz. Küffar mukatelesinde fi sebilillah şehit olanların cennete gireceğini hadis-i şerifler haber veriyor. Düşmanla, silahınla, kılıcınla, tüfeğinle, neyinle, ne varsa cihad etmişsin, sonunda şehit olmuşsun. İnşallah cennete alaya gidersin. Hatta şehitlerin şefaati haktır. Peygamber Efendimiz buyuruyor, Miraç'ta bir cemaat gördüm. Ekiyorlar, biçiyorlar, ekiyorlar, biçiyorlar. Anında, bekleme yok. Öyle bizim gibi beş altı ay bekleme yok. Ekiyorlar, biçiyorlar. Dedim ki, ya Cibril bunlar kim? Dedi ki onlar şehitlerdir. Anında cennete alaya. Bire bir gayri hesap mahsul. Öldüklerini de bilmezler. Peygamberler de dahil herkes ölümün acısını tadar. Ama şehitler öldüklerini bilmez diyor Resulü Zişan Efendimiz. Ölümün acısını duymazlar. Öldüklerinin farkında bile olmazlar. Cennet-i alaya giren herkes, hiçbir kimse dünyaya dönüp bakmaz diyor. Ama şehitlere gelince Efendimiz buyuruyor, İlle şehidu yetemenna en yerci'a ile dünya fe yuktele aşre merratin lima yara minel kerame. Ancak diyor şehitler tekrar tekrar ölmeyi, tekrar tekrar dirilmeyi arzu ederler. Şehitliğin kerametini gördüklerinden dolayı. Ben de diyor Resulü Zişan Efendimiz kendi adıma şehit olmayı, dirilmeyi, şehit olmayı, dirilmeyi, şehit olmayı, dirilmeyi gönlüm arzu ediyor diyor. Cenab-ı Hak şehitlerimize rahmet eyleyip bizi de onların şefaatine mazhar eylesin. Küffar mukatelesinde fi sebilillah şehit olanların cennete, nefs elinde mağluben terk-i hayat edenler de cehenneme. Bazıları da nefsinin esiri olurlar. Kur'an-ı Kerim'de bu tabir vardır. Eferaeyte men ittehade ilahehu hevahu. Nefsinin arzularına tapanları gördün mü Habibim? Nefsi boynuna bir yular takmış, esir gibi ne emrederse onu yapıyor. Ne emrederse onu yapıyor. Nefsine tapıyor adam. Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza eylesin. Buranın ehemmiyetini anlatmak için bu caminin cemaatiyle çok konuştuğumuz bir dua var. Nedir o? Peygamberimiz buyuruyor ki Allah'ım göz açıp yumuncaya kadar, hatta ondan daha az bir zaman beni nefsime bırakma. Bu nefis dışarıda değil. Herkesin kendinde vardır. Hepimizde vardır. Ona mağlup olanlar da cehenneme giderler. Üçüncü bir sınıf var. Ama nefse galip gelenler, nefsini mağlup edenler, şeriat dizginiyle dizginleyip, şeriat yularını başına takıp şeriatla onu amel ettirenler, cennet-i zata ve Hazreti Allah'a ulaşırlar.
Sıradan cennet değil. Bir cennet var, bir de cenneti zat var. Cenneti zata ulaşırlar. Büyük evli, evliyaullah'la ve peygamberlerle beraber bulunurlar. Bunun için bir zat geçteyi dest diyet dinarest, mer geçteyi aşk diyet didarest demiş. Yani düşmanla mukatelede şehit olanların ücretleri cennettir ama nefs ile cihad edip nefsini mağlup edenlerin ücreti cemalullah'tır, didardır demiş. Bir arif ve aşık-ı Türkiye de, bir Türk şairimiz de böyle demiş. Huda olur fedası bil ahiril emr, bu heykelden geçip cana kıyana. Yani bu vücudunu Allah'a hizmetle hak varlığında fani edenlere fedası, karşılığı Hazreti Allah Celle Celaluhu olur. Şimdi geceler daraldı diye şikayet geliyor. Bizim bir büyük ihvanımız vardı. Derdi ki, ehli dünya yazın çalışır, kışın yer. Biz de derdi kışın çalışır, yazın yeriz. Kışın uzun gecelerinde sohbet ederiz. Yaz gelince sohbet, sohbet şansı biraz azalır. Ama ben bu huda olur feda bir ahirel emre yaşanmış bir olayla anlatayım, bitireyim. Unutmadan da söyleyeyim, gelecek haftaki sohbetimiz, ondan sonra da Maraş'a gideceğim. Akşamın arkasına olacak inşallah. Cemaatin isteği öyle diyor Hoca Efendi. Ee, aslında çok daralmıyor ama daha çok vakit var geceye. Cemaat öyle arzu ediyormuş. Akşamın arkasına yapacağız inşallah. Nefsini mağlup eden yiğitlerden birinin adını çok duyarsınız. Behlül. Basra'da canı çok sıkılmış. Küfe'ye gideyim demiş. Yorgun argın Küfe'ye varmış. Böyle bir köşe bulmuş, oraya kendisini atmış. Çok yorgunmuş, fazla uyumuş. Bir bakmış karşısında zaptiyeler gelmiş, tutup götürüyorlar. Eline de kelepçeyi vuruyorlar. Çünkü yanında bir adam öldürülmüş, atılmış oraya. Götürüp idam edecekler. Kısasa kısas. İdam edecekleri zaman malumunuz son arzun nedir diye sorulur. O da iki rekat namaz kılayım izin verin de demiş. Durmuş namaza, ellerini açmış, şu dua etmiş Behlül. Ya Rabbi demiş, bu adamlar beni idam ediyorlar. Haksız değiller. Benim de delilim yok katil olmadığıma dair. Ama sen biliyorsun ki ben katil değilim. Ama suçsuz yere beni asarlarsa kanımın bedelini senden isterim.
Tam ipe çekecekler. Cemaattan biri durun demiş. O adam suçsuz. Asıl katil benim. Adamı götürmüşler. Adama demişler ki ya bak işte bu adamı asıyorduk senin yerine. Niye itiraf ettin? Demiş ki vallahi bilmiyorum. O adam namaz kıldı, ellerini açtı. Ne dedi onu bilmiyorum. Fakat iki tane arslan karşıma dikildi. Çabuk suçunu itiraf et. Aksi halde seni parçalarız dediler. Ben de mecburen itiraf ettim diyor. Behlül'e diyorlar ki sen ne dedin? Diyor ki biliyorsunuz manzarayı, ben delilim yok, şahidim yok, beni idam edeceksiniz. Cenab-ı Hakk'a arz ettim diyor derdimi. Dedim ki bunlar beni asarlarsa haksız değiller. Çünkü ellerinde bir tek delil benim varım. Onun için asıyorlar. Eğer beni suçsuz yere asarlarsa kanımın bedelini senden isterim dedim diyor. Cenab-ı Hak kendi yoluna can feda edenlere fedası bizzat kendisi olur. Kıyamazsan başucağına tasavvufa girdiğimizde ilk duyduğumuz söz bu. Irak dur, girme meydana, bu meydanda nice başlar kesilir hiç soran olmaz. Cenab-ı Hak Habib Edibi hürmetine nefsiyle cihatta muzaffer olanlardan eylesin. Fedhuli fi ibadi derecesini yakalayanlardan eylesin. Esaret-i nefsten ve gafletten, varlıktan cümlemizi muhafaza eylesin. Habib Edibi hürmetine hem dünyada hem ahirette, dünyadayken sevdikleriyle beraber sevdikleri gibi yaşamayı, ahirette de sevdikleriyle beraber huzur izzetine çıkmayı cümlemize lütfu ihsan eylesin. Habib Edibi hürmetine, sevdikleri hürmetine, bütün alemi İslam'ın, içi süre milletimizin her türlü dertlerimize devalar, hastalarımıza şifalar, borçlarımıza edalar nasibi müyesser eylesin. Dünya ve ahirette yüzümüzü ak ve pak edecek amal-i salihat cümlemize lütfu ihsan eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.